Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Avusturya Kupası finalinde Sturm Graz ile Rapid Wien karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye Sturm Graz ile başlayalım. Son altı maçından beş galibiyet, bir beraberlikle ayrılan Sturm Graz son olarak Salzburg ile ligde iki iki berabere kalmıştı. Rapid Wien ise son beş maçından iki puan çıkarabildi. Son maçında Lask Linz'e beş sıfır kaybeden Rapid Wien bu sezon Sturm Graz karşısında oynadığı iki maçı da kaybetmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek Sturm Graz'ı galibiyete bir tık yakın görüyorum. Ligde şampiyonluk turunda lider durumda olan Sturm Graz ligden önce bu Avusturya Kupası'nı da kaldırmayı bilir. M S bir bir nokta yetmiş dört on sekiz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.